Herkese selam. Çok geç kalınmış bir video aslında ama atak haftasıydı, oydu buydu, anca yetişebildim. Yani e, uçağa bir binişimiz vardı arkadaşlar, bir de inişimiz vardı kesinlikle. E, bebek arabasıyla kapıya kadar gittik, uçağın kapısına kadar. Uçağın kapısında bebek arabamızı teslim ettik ve uçağımıza bindik. E, ben Egehan'a çeşitli oyuncaklar zaten almıştım. E, en çok da Cırcırtlı kitabıyla eğlendi gerçekten. Hiç zorlamadı bizi. Müthiş keyifli anılar biriktirdik uçakta ve sonuçta bizim bebeğimizle ilk uçak yolculuğumuzdu. Biz de çok heyecanlıydık. Hiç insanlar rahatsız olur, bebeğim çok ağlar stresinde olmadığım için, o stresi de bebeğim almadığı için çok konforlu bir yolculuk geçirdiğimi düşünüyorum. E, indiğimizde kapıdan tekrar teslim aldık bebek arabamızı ama o an fark etmedik. Altındaki birkaç vida e, çıkmış. Tabii Tiflis'in sokakları bayağı Arnavut kaldırımları olduğu için daha da tabii zorladı ve fark ettik orada bir boşluk olduğunu. Eşref esnaflardan destek istedi. Sağ olsun Tiflis esnafları da destek oldu. Uzun da olsa bir vida ayarladık. E, Tiflis'ten ama İzmir'e indiğimizde artık o orta tutacağı, orta çubuğumuzun e, bir tarafı tamamen kırılmış, parçalanmıştı. Yani yapıştırmayla falan da olmayacaktı. E, valizlerimiz kırılmıştı. Bilginiz olsun, valizleri hemen o an değiştirebiliyorsunuz. E, biz hemen değiştirdik. Yenisini teslim aldık. Yenisini teslim almaya da bilirsiniz. Ama biz almayı tercih ettik. E, bebek arabasıyla ilgili de Pegasus'la iletişime geçtik. E, ve sonrasında mailleştik. Ben e, hasar alan yerlerin fotoğraflarını çektim. Pegasus'a mail olarak gönderdim. Ve e, Pegasus ya tamirata ya da e, teminata yönlendirdi beni. Ama bu tutacak olan yerin e, tamiratı olmadığı için direkt bebek arabasının yenisinin alınması gerekiyordu. O yüzden biz ücret teminatı aldık. E, ve ortalama yirmi iş günü, yirmi beş iş günü arasında e, tamamen tüm işlemlerimizi Pegasus'la halletmiş olduk.